Herkese yeni videodan selamlar arkadaşlar. Ee, da- e, yeni video derken zaten e, bu benim çektiğim ilk video olacak. Sizlerle birlikte olacağım bu videodan sonra. Bugün Ice e, Horror Game oynayacağız. Ee, şurada ne koyalım ya? Charles Hastane muhafızı, ne bileyim, bok muhafızıdır. Şöyle zora koyalım. Oyna diyelim. Ee, sizinle e, yeni birlikte olacağız. Hastane ne lan? Ben hastane bilmiyorum ki. Şöyle biz hastanede oynamayalım. Hastane zaten standart oynayalım. Ee, Crazy'nin oynayalım. Hastane değil oğlum. Bu hangisi? Şuş koyalım bakalım. Zaten standart oynayacağız. Zor oynayacağız arkadaşlar. Şöyle. Ee, şunu alalım. Sonra şurada bir şey yok zaten. Hmm. Şunu, şunu ananı sikeyim. Ses çok kötü lan. Şunu aç. Şunu aldık. Bakalım nerede piç? Aşağıdaymış. Tamam. Şunu al. Sonra burası neresiydi lan piç? Burası neresi lan? Ay aman. Al. Piç nerede? Yardır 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 yardır. Tamam. Al. Açmak olmuyor. Niye yanıp sönüyor o zaman piç? Ananı sikeyim. Shiny. Yardır. Var mı bir şey? Yok. Kaç kaç kaç. Şöyle. Ses de full zaten, korkuyorum. Burası neresi lan? Kitap falan mı okuyoruz burada? Kitabın tipine bakar mısınız? Bu kitap mı? Üstüne sıçmışlar resmin. Şöyle bakayım. Oo, bu da bu kattaymış. Piç aşağı in lan.
Geliyor bu. Ananı. Niye girmek olmuyor? Aha, tamam. Osurdum az önce. Yani haber vereyim dedim. Ya gene yukarı çıkıyor ama. Ben bok yapamam ki. Bu niye? Haritam lan bu. Buna harita diyenin amına koyayım. Ya in aşağı. Geliyor hala piç. Ben ne yapacağım burada? Ha? Sıçtık. Oğlum in aşağı in ya. Öpüyorum. Öpüyorum. Şurada şular alak. İki mi? Yok ben buraya girmem. Sıçarız buraya girirsek. Sıçarız resmen. Oğlum çok korkuyorum. Aşağıda bu zaten. Tamam. Lan! Bu burada. E niye aşağı katta değil miydi bu? Oğlum ben o... Ya ben burada açın açarken bu aşağıdaymış. Niye ışıklar kapanıp yandı hemen? Ayıp ama. Arkadaşlar YouTube'a yeni başladım. Ee, yani korku videolar falan gelecek. Brawl Stars falan. Bakalım bu piç nerede? Aşağıda yardır. Oğlum yardır. Zaten bir bok kalmadı burada. Şunu al. Oh güzel güzel. Öpüyorum. Aç şunu. Bir başka numara. Ne numarası lan? Kızım falan telefon numarası mı? Değişik. Bak yine geliyor yukarıya. Ya senin gibi piç adam ben görmedim amına ya. Ne kadar piç lan bu. Şuradan geçmek oluyor mu? Piç. Özür dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim. Ya sikeceğim senin. İn aşağı. Tamam. Başka başka. Kılıklı bir şifre bulmalıyım. Ne şifresi lan mal?
Nerede bu aşağıda? Ben aşağı gitmem lazım. Ama şuralara bakalım sonra gidelim. Şurada yok. Şurada tuvaletin içinde vardır. Hep çıkıyor zaten. Bu ne ya? Yardırabiliyor muyuz? Oğlum geldi. Ya gene geldi orospunun evladı ya. Bu ne ya? Ha yukarıda. Piçe bak nasıl gidiyor yukarıya hemen. Korkak benden kaçıyor arkadaşlar yani. Şaka yapıyorum. Sıçana baksana. Neden bu titriyor? Sıçtım lan. Sıçtım oğlum. Ananın. Lan bu yukarıda değil miydi? Oha sıçtım resmen ananı. Çok korktum ya. Ya ağzına sıçayım ben seni. Daha ne diyeyim ki? Daha ne diyeyim? Arkadaşlar bu arada bir on aboneye falan e, ulaşalım. Sonrasında zaten sizle birlikte e, kamera açarak konuşuruz zaten. Hadi kendinize iyi bakın arkadaşlar. Zaten ben kendime iyi bakamayacak durumdayım şu anda. Sıçtım resmen. Tamam. Arkadaşlar hadi kendinize iyi bakın. Bay bay.